Gülsüm Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle gören herkesin hayran kaldığı muhteşem ötesi poğaça tarifi paylaşacağım. Bu poğaçaları iç harcı olarak patates kullandım fakat sizler kendi damak zevkinize göre isterseniz kıyma da kullanabilirsiniz. Bu tarif için kullanmış olduğum bardaklarım küçük boy su bardağı yüz elli mililitre su alıyor. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler altı bardak un, yarım bardak süt, sütümüz mutlaka ılık olmalı, yarım bardak yoğurt, yüz yetmiş beş gram oda sıcaklığında tereyağı kullanacağız. Tereyağını mutlaka en az iki saat önce buzdolabından çıkartmalıyız. Bir tane yumurta beyazını hamura kullanacağız. Sarısını da üzerine sürmek için kullanacağız. iki yemek kaşığı şeker, iki çay kaşığı tuz, on beş gram yaş maya, yaş maya yerine kuru maya da kullanabilirsiniz. Hamur yoğurma kabımızın içerisine altı bardak unumuzu alıyoruz. yüz yetmiş beş gram oda sıcaklığında tereyağı. Tereyağımız dediğim gibi mutlaka iki saat önce buzdolabından çıkmalı. Veyahut da buzdolabından çıkartmayı unutursanız mikrodalgada da şöyle hafif bir ısıtabilirsiniz. Tereyağı ile unu birbirine yedireceğiz. O yüzden tereyağımızı gördüğünüz gibi küçük küçük parçalara ayırıyoruz. iki yemek kaşığı şekeri de ilave ettikten sonra un ile tereyağı ve şekeri güzelce şöyle elimizle karıştırıyoruz. Arada iki elimizi kullanıyoruz ve avuçlarımızın arasında ovalıyoruz. Az önce de belirttiğim gibi tereyağımız mutlaka yumuşak olmalı. Şayet tereyağınız sert olursa istediğiniz şekilde, e, ne karıştırabilirsiniz ne de yoğurabilirsiniz ve istediğiniz sonucu alamazsınız. O yüzden tereyağımız mutlaka, e, bayağı bir yumuşak olması gerekiyor. Yarım bardak ılık sütün içerisine on beş gram mayamızı koyuyoruz. E, sütümüz ne soğuk olacak ne de, e, ılıktan daha sıcak olacak. Her iki şekilde de mayamız, e, tam istenildiği şekilde mayalanmayacaktır. O yüzden şöyle parmağınıza dokunduğunuzda hafif ılık olduğu zaman yeterlidir. Maya ile sütü güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra şöyle bakıyoruz. Kesinlikle en küçük bir, e, maya parçacığı görmememiz gerekiyor. Tamamen sütle karışmalıdır. Unumuzun ortasından şöyle, e, hoz şeklinde bir çukur açıyoruz. Mayalı sütümüzü ilave ediyoruz. Yarım bardak oda sıcaklığında yoğurt. Yumurta sarısının üzerine sürmek için ayıracağız. Beyazını da hamurumuzun içerisine katacağız. Yumurta beyazını da ilave ediyoruz. iki çay kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra öncelikle şöyle kaşık ile koymuş olduğumuz sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra kaşık ile gördüğünüz gibi kenarındaki unlardan alıp karıştırmaya devam ediyoruz.
Belli bir yoğunluk elde ettikten sonra kaşığımızı bırakıyoruz ve elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Tereyağlı bir hamur olduğu için hamuru yoğurmak tabii ki biraz zor olacaktır. Normal poğaça hamurları gibi çabucak kıvamını almayabilir. O yüzden şöyle en az bir üç dört dakika yoğurmalıyız. Hamurunuzu yoğururken arada şöyle yumruklarsanız hamurunuz daha kolay yoğrulacak ve daha çabuk kıvamını alacaktır. Az önce de belirttiğim gibi poğaça hamuru gibi yumuşak bir hamur olmuyor. Şöyle böreklik hamur gibi biraz sert bir hamur elde ediyoruz. Hamuru yoğurduktan sonra ters çeviriyoruz. Şöyle size dokunarak hamurun sert olduğunu göstermek istiyorum. Ve dediğim gibi biraz sert bir hamur oluyor. Aynı böreklik hamuru kıvamında. Streç folyo ile veyahut da kapağıyla kapatıyoruz. Üzerine temiz bir havlu veyahut da bir battaniye sarıyoruz. Oda sıcaklığında yaklaşık şöyle yarım saat dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken diğer taraftan patatesli iç harcımızı hazırlıyoruz. Ben patatesleri önceden suyun içerisine koyup pişirmiştim. Patateslerimizi sıcak suyunu döküyoruz. Soğuk suyla yıkadıktan sonra patateslerimizi soyuyoruz. Ayrıca iç harcını ilave etmek için ben şöyle kırmızı fasulye kullandım. Sizler isterseniz kırmızı biber, yeşil biber veyahut da hiçbir şey kullanmadan sadece tatlandırabilirsiniz. Tabii ki dört yemek kaşığı sıvı yağ, baharat olarak kırmızı biber, karabiber ve tuz kullanacağız. Patateslerimizi soğutmadan sıcak sıcak hemen demir ile eziyoruz. Şayet böyle ezmek için bir demiriniz yoksaydı patatesleri rendeleyebilirsiniz veyahut da çatal ile de ezebilirsiniz. Patatesler güzel piştiği için kolaylıkla ezilecektir. İçerisine kırmızı fasulyeyi ilave ediyoruz. E, fasulyeyi ben konserve haşlanmış olarak aldım. Şayet sizler fasulye kullanmak isterseniz kendiniz de haşlayabilirsiniz. Sıvı yağını ilave ediyoruz. Tatlandırmak için kırmızı toz biber, tuz, karabiberi de ilave ettikten sonra bütün malzemeleri hepsini birlikte kaşık ile karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra mutlaka iç harcımızın tadına bakıyoruz. Baharatını ve tuzunu tadarak kontrol edebiliriz. Şayet tuzu ve baharatı az ise kendi damak zevkinize göre daha fazla ilave edebilirsiniz. Patatesli harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra ben gördüğünüz gibi tenis topu büyüklüğünde yuvarlaklar yaptım. Şu anda gördüğünüz e, yuvarlaklar on dört tane, ne kadar kullanacağımı bilemediğim için on dört tane yaptım. Geri kalanı da sarıp buzluğa attım. Bir daha poğaça yaptığımda onları tekrar kullanabilirim.
Yalnız e, vermiş olduğum iç harcından benim yaptığım büyüklükte poğaçalarımız tam on iki tane çıktı. Siz keseceğiniz büyüklüğe ve açacağınız inceliğe göre poğaça sayısı değişebilir. Tereyağlı bir hamur olduğu için öyle kabarmasını beklemeyin. Hamuru bekletmemizin sebebi e, dinlendiği zaman hamurumuz daha kolay formunu alacaktır. Avucumuzun içerisinde küçük parçalar kopartmış olduğumuz hamuru yuvarlıyoruz. Tahtamızı da hafif yağladım ben. Yağlamış olduğumuz tahtamızın üzerinde şöyle e, bir tatlı tabağı büyüklüğünde yuvarlak açıyoruz. Ben tatlı tabağı dedim fakat şöyle e, kullanmış olduğumuz büyük kahve fincanlarının tabağı ile ben gördüğünüz şekilde üzerine koydum ve tam yuvarlak olması için kenarlarından kestim. Patates toplarından bir tane ortasına koyuyoruz. Ben bu arada bunu iki defa eklemişim. Şu anda tekrar bunu kesmeye zamanım yok. Tekrar size gösteriyorum. Ortasına bir tane patates topu koyuyoruz. Ve gördüğünüz şekilde şekil veriyoruz. Burasını izlemeniz gerekiyor. Açılmaması için parmak uçlarıyla bastırıyoruz. Mutfak bıçağıyla gördüğünüz şekilde iki tane parça kesiyoruz. Keserken dikkat edelim, uç kısmına kadar kesersek kopabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde mutfak makasıyla kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz parçaların birini bir tarafa, birini diğer tarafından ve altta birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz yeri mutlaka iki parmak ucu ile çok güzel bir şekilde bastırmalıyız. E, şayet güzel bastırmazsak pişerken oraları açılıp şekli bozulabilir. Ve gördüğünüz gibi çok e, basit bir hareketle şeklimizi vermiş oluyoruz. Ortasına bir tane zeytin koyuyoruz. Öncelikle ben şöyle zeytini koydum. Daha sonra baktım patates üzerinde pişince rengi kararabilir diye düşündüm. Hoş görünmez diyerek. Ben birazcık da ortasına rendelenmiş kaşar peynirinden serpiştirdim. Daha sonra zeytini üzerine koydum. Hafif şöyle zeytini bastırıyoruz. Bu poğaçalar için sadece altı tane zeytin yeterlidir. Çekirdeği alınmış zeytinleri ortadan ikiye keserseniz on iki tane poğaçaya yeterli gelecektir. Birazcık da rendelenmiş kaşar peyniri. Ve size tekrar şöyle şeklini göstermek istiyorum. Şöyle ben mutfak makasını tekrar size göstermek istedim. Normal bir makas kullanmadım. Mutfakta et kesmek için kullanmış olduğumuz makası kullanıyoruz. Ben bu poğaça şeklini yabancı bir kanalda gördüm ve çok hoşuma gittiği için hemen dedim yapmalıyım. Şu anda görmüş olduğunuz bastırarak uçlarını yaptırdım. Diğer kanalda görmüş olduğum gibi gösteriyorum. Az önce yapmış olduğumda ben sadece öyle bastırmadan uçlarını yaptım. Her ikisi de çok farklı ve çok güzel görünüyor.
Siz hangi şekli hoşunuza giderse onu yapabilirsiniz. İster bastırırsınız, ister bastırmadan. Veyahut da altı tanesini bastırarak yapın, altı tanesini bastırmadan. Ben öyle yaptım. altı tanesini farklı, altı tanesini farklı şekilde yaptım. Aslında ikisinin arasında çok da bir fark yok. Bir tanesini gördüğünüz gibi bastırdığımız için hafif daha geniş oluyor. Ve şöyle size yakından göstermek istiyorum. Bu e, poğaçanın orijinal tarifi bu şekilde gördüm. Yalnız hamuru bu böyle değildi. Ben hamurunu kendi e, tarifime göre uyguladım. Ve şu anda da uçlarını bastırmadan yaptık ve uçları biraz daha sivri kaldı. Dediğim gibi arasında pek bir fark yok. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi gerçekten poğaçalar muhteşem görünüyor. Bütün poğaçaları aynı şekilde yaptıktan sonra fırın tepsisine diziyoruz. Dediğim gibi ben iki tepsi yaptım. Ee, şu anda görmüş olduğunuz altı tane, bir tepsi daha yaptım. O tepside de altı tane, yani toplam on iki tane yapmış oluyoruz. Üzerine temiz bir bez ile veyahut da fırın kağıdı ile kapatıyoruz. Bir on beş dakika bekletiyoruz. on beş dakika bekledikten sonra biliyorsunuz iç harcında yumurtanın beyazını kullanmıştık. Sarısını da üzerine ayırmıştık. Yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Yalnız şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Ben de ilk kez yaptığım için tam olarak bilemedim. Bazı poğaçaların yumurta sarısını her yerine sürdüm. Bazılarının uç kısmındaki o e, sivri olan yerlerine yumurta sarısı sürmedim. Beyaz kalsın bakalım nasıl görünecek dedim. Bazılarının e, katlama yerlerine sürmedim. E, yalnız şunu söyleyebilirim. Denediğim için kesinlikle çok iyi biliyorum. Yumurta sarısını her yerine sürmeniz gerekiyor. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında poğaçalarımızın altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktığı gibi şöyle sıcak sıcak veyahut da soğuduktan sonra da servis yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi poğaçamızı şu anda yakından görüyorsunuz. Altı da çok güzel bir şekilde kızardı. Üzerindeki şekli de gerçekten muhteşem görünüyor. Bu poğaça hamuru tereyağlı olduğu için hafif şöyle kıyır kıyır bir poğaça oluyor. O yüzden fırından çıktıktan sonra bu poğaçaların üzerini kesinlikle örtmüyoruz. Örterseniz o kıyırlığını kaybeder ve yumuşar. Ama yumuşak seviyorsanız tabii ki üzerine örtersiniz. O zaman poğaçalarımız yumuşar. Poğaçalarımız tereyağlı olduğu için tereyağlı poğaçalar şöyle fırından çıktığı zaman mis gibi kokuyor. İşte o kokuya insan gerçekten dayanamıyor. Şöyle kopararak bir de içerisini göstermek istiyorum. Ve şöyle kopardıktan sonra poğaçalarımızın içerisini görüyoruz. Poğaçalarımızın hamuru incecik oldu. İçerisinde de bol harcı. Videomda başında belirttiğim gibi ben bu poğaçalar için patatesli iç harcı kullandım. Fakat sizler isterseniz e, kıymalı iç harcı da kullanabilirsiniz. Bu tamamen kendi damak zevkinize ve kendi tercihinize kalmış bir şey. Hangi iç harcını kullanırsanız kullanın, bu poğaça hamurumuza her ikisi de çok lezzetli oluyor.
Bazen bana soruyorsunuz tereyağı yerine margarin kullanabilir miyiz diye. Tabii ki bu poğaçalarımız için tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Fakat tereyağın vermiş olduğu lezzet daha farklı. Hem e, kokusuyla hem de şöyle kıyır kıyırlığıyla yediğiniz zaman o tereyağını hissedebiliyorsunuz. Margarinle yaptığınız zaman yine kıyır kıyır olabilir fakat bir tık daha az kıyır ve bir tık daha az lezzetli olur. O yüzden şayet e, kalbiniz ile veyahut da bir sağlık probleminiz yoksaydı tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Benim gibi şekline önem verenler mutlaka bu poğaçayı yapmalıdır diyorum. Şayet e, biz böyle şekliyle uğraşamayız diyorsanız yalnız mutlaka bu poğaça hamuruyla klasik yuvarlak bir poğaça da yapabilirsiniz. Çünkü poğaça hamurumuz gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Şayet sizler de benim gibi birbirinden farklı, birbirinden lezzetli tarifler arıyorsanız YouTube sayfam Gülsüm Sarayı'nı mutlaka ziyaret etmelisiniz. Şayet sayfamı ziyaret eder ve beğenirseniz YouTube sayfam Gülsüm Sarayı'na abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Yeni göndereceğim videoları da kaçırmak istemiyorsanız sayfama abone olduktan sonra bildirim zilini sesini açmayı kesinlikle unutmuyoruz. Kalbinizden sevgiyi, ağzınızdan tat, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevdiklerinizle sevgiyle hoşça kalın. Hep mutlu kalın.